Hayatınızı değiştirecek yepyeni bir tarayıcı, yapay zeka artık bilgisayarınızı yönetiyor. İstediğiniz her şeyi yapıyor. Özellikle öğrenciyseniz hayatınızı inanılmaz derecede kolaylaştırıyor. Bu videoda Comet'in size sunmuş olduğu bütün özellikleri çok detaylı bir şekilde anlatacak ve sizlerin de bunu nasıl kullanarak hayatınızdan belki on kat daha proaktif, on kat daha hızlı ve hayatınızda alacağınız zaman kullanım süresini nasıl kısaltacağınızı göreceksiniz ve sistem her şeyi yaptığınızda belki siz hayatınızın tadını çıkartacaksınız. Yapay zeka aslında geliştirmiş olduğu bu özel tarayıcı sayesinde Perplexicity'nin çıkartmış olduğu Comet A I bir tarayıcı olarak bilgisayarınızda artık harikalar bir şekilde <laughs> kullanabiliyorsunuz. Peki bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar, öncelikli olarak Perplexity Pro bildiğiniz ürün araştırmasından tutun aklınıza gelecek her şeyi saniyeler içerisinde hızlı bir şekilde araştıran bir internet tarayıcısı. Ayrıca bu modeller içerisinde fotoğraf yükleme, oluşturma, bilgi araştırma ve aklınıza gelecek saniyeler içerisinde bütün kaynaklara ulaşabileceğiniz bir sistemi var. Şimdi Comet ne işe yarıyor? İlk önce onu anlatayım. Comet aslında bilgisayarınızın içerisinde tarayıcınızın saniyeler içerisinde sizin belki yedi sekiz saatte yapacağınız işi yapıyor. Peki ne ne işe yarıyor? Örnek veriyorum, ben ee, internetten araştırma yaparak en iyi hisseleri almasını sağlıyorum ve böylelikle benim adıma saniyeler içerisinde analiz ederek hisse alım senet işlemleri de yapıyor. Tabii bu finansal yatırım tavsiyesi değil, kesinlikle bunu aklınızdan çıkarmayın. Ama örnek olarak göstereyim. Ama şuradan baktığınızda sürekli olarak benim adıma alım satım yapıyordu. bin e, pound'a yakın bir şey yapmış, para kazandırmış. Günlük mesela bugün on küsür bir şey kazandırmış. yüz küsür bir şey sanırsam, herhalde iki yüz, tam göremiyorum. Sürekli olarak alım satım yaptırıyorum ve böylelikle e, bin pound sadece beş bin pound yatırmıştım. altı bin pound'a çıkartmış arkadaşlar. Görebildiğiniz kadarıyla. Peki şimdi bu ne diyeceksiniz? Yani bu nasıl çalışıyor? Bunu da biraz anlatayım sizlere. Öncelikle her şeyden önce vereceğim linklerden öğrenciyseniz arkadaşlar sanırsam bana sınırlı yer verdiler. O yer hakkını kullanabiliyorsunuz ve ya da öteki linkten de bir ay ücretsiz pro sürümü olabiliyor. Bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Ben onu da göstereceğim. İndirdikten sonra sorunuzu sorduktan sonra yanlış bilmiyorsam size benim verdiğim sistemden bir ay ücretsiz kullanma hakkına sahip oluyorsunuz. Bence bunu kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. Şimdi e, öğrenciler için ne işe yarayabilir arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi bir milyondan fazla dünyadaki öğrenciler bunu kullanmaya başladı ve inanılmaz derecede e, yani böyle bedava vererek ilk başlangıç süresinde en azından bayağı bir yardımcı oluyorlar. Şimdi Araştırmayı çok değiştiriyor. Saniyeler içerisinde ürün araştırma olsun, diğer şeyler olsun, bütün hepsini Comet normalde insanların yapacağı şeyi üç kat daha hızlı bir şekilde size sunuyor. Yani bu bence hayat değiştirici güzel bir fayda. Bu yarın bir gün daha da artacağını tartışmasız inanıyorum. bir milyondan fazla bekleyen listesinde var. O yüzden dediğim gibi bu linkten direkt kayıt olduğunuza emin olun arkadaşlar ya da internetten direkt yazın. Burada e, genel olarak bayağı bir kullanıcı var arkadaşlar baktığınız zaman sistem tarafından. Bilmiyorum artık kimler ne yapıyor e, arka tarafta ama burada bunu akademik kariyerinizde de kullanabilirsiniz aslında. Yani normal üniversitelerde sizlere tez yazdırıyorlarsa bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ayrıyeten sevgili her şeyden önemlisi müşteri hizmetleri gibi bazı internet üzerindeki işlerden çalışıyorsanız sizi bunu otomatik ederek müşterilerinize ya da size yazılan her şeyi maillerinize saniyeler içerisinde cevap verebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi gelen mailleri otomatik hale getirerek sistem tarafından sizin söylem ya da yazım tarzınıza uygun bir şekilde gelen maillerinize cevap verebilirsiniz. Bu benim bende günlük iki saatim kurtardı benden. <laughs> Bir sizlere ne kadar olur yorumlarda bunu benimle paylaşırsınız. Arkadaşlar sizin adınıza ileri tarihe meetingler oluşturabiliyor. Tabii burada ayarlamanız gerekiyor. Ben şimdi nasıl kullanacağınızı da göstereceğim. Buradan yapmış olduğunuz e, LinkedIn ve diğer profillerinizden insanlara ulaşmasını da sağlayabilirsiniz. Sadece vereceğiniz bir komut ile arkadaşlar. Benim yaptığım burada ağırlıklı işte stok analizi yapmasını sağlıyorum ve ona göre de alım satım yapmasını sağlıyor sistem. Tabii ki dediğim gibi e, bu gerçekten riskli bir süreç. Bunu bilmeyen arkadaşlar kesinlikle bir profesyonel bir insana danışarak yapsın böyle bir şey yapacaksa. E, yani bu yatırım e, istediği kadar yapay zeka iyi yapsın. Bu bir e, yani sistemde yatırım olduğu için hepsini de kaybedebilirsiniz. Çok da kazanabilirsiniz. Bunun e, riskini kendiniz alacak şekilde ilerleyin. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Peki özel hayatımızda ne işe yarar? Proximity arkadaşlar genellikle tatile gitmek isteyen arkadaşlar varsa en ucuz tatil biletini araştırıyorsanız tek yapmanız gereken benim için en ucuz tatil biletini bul, araştır, şu tarihte şuraya gönder. Ya da tarihi bilmiyorsanız bir random tarih vereceksiniz. Sistem sizin adınıza araştıracak, en uygun web sitelerini bulacak ve olanları bulacak. Hatta gerekirse doğru komut verirseniz kuponlara kadar bulabilir. Böylelikle sizin adınıza en uygun bileti bulduktan sonra da işlemleri yapabilirsiniz. Normalde on tane web sayfasına gidip araştırmanıza gerek yok. Bir komutla bunu yapabileceksiniz. Ayrıca arkadaşlar Amazon'da ürün araştırıyorsanız ya da bir şey alacaksınız ve işte en iyisini ya da en ucuzunu nereden bulacağınızı bilmiyorsanız tek yapmanız gereken sisteme bu komutu vermek ve saniyeler içerisinde Türkiye'de hangi ülkede yaşıyorsanız o ülkenin tarayıcısından girdiğinizde size o ürünün en rahatını bulacak. Hatta arzu ederseniz sizin adınıza sevgili arkadaşlar bu ürünü müşterinize ya da kendi evinize kadar gönderebilir. Hatta bunu konuşarak bile evinizde yemek yaparken yapabilirsiniz. Ben yaptım kaç kere. Bu da aklınızda olsun.
E, videolar bazen uzun oluyor. Örnek veriyorum bu video gibi. E, ama işte açıklaması olduğu için arkadaşlar saniyeler içerisinde videonuzdan e, çok rahat bir şekilde videoyu analiz etmesini söyleyebilirsiniz. Ve size video içerisinde anlatılan en önemli noktaları saniyeler içerisinde anlatacaktır. Bu da çok işinize yarayacaktır. Ayrıca bir yere çıkmak istiyorsanız yine tekrar olarak benim için en güzel işte sinema bileti ya da eventlar için e, bugün ne var? Mesela sıkıntınız işte İstanbul'da bu gece ne var? Saniyeler içerisinde size sunacak. Peki bana yakın şu tarihte şu adreste var mı? Tık diye önünüze çıkaracak. Peki bence bu bileti benim için alır mısın? Tık diye sizin için alacak sistem. Artık bu boyuta geldi. Oyun oynarken de e, Comet'le yapacağınız hamleleri, tabii bu biraz e, şey giriyor, doğru ne kadar doğru olabilir bilmiyorum ama e, sizin adınıza e, sizin vereceğiniz kararları önceden görüp söyleyebiliyor. Böylelikle herhalde satranç oynarken neredeyse yenilmeyecek bir boyuta gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu verdiğim linkten de hemen bilgisayarınızdan, telefonunuzdan tarayarak ya da aşağıdaki linklerden direkt bilgisayarınıza indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Peki hadi nasıl kullanalım ona gösterelim. Verdiğim linke tıkladığınızda ya direkt Comet'e gittiğinizde böyle bir şey çıkacak karşınıza. Sistemin sizin adınıza saniyeler içerisinde işlemleri yapmasını sağlayan bir sistem olacaktır. Dediğim gibi özellikleri istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bütün her şeyinizi kullanmak için. Burada tek yapmanız gereken bunu tarayıcınıza indiriyorsunuz. Burada sıkça sorulan sorular var. İşte Mac'te ve Windows'ta kullanabilirsiniz. Nasıl indirmeniz gerekiyor? Buradan tuşa basarak ve ürün araştırması ya da aklınıza gelecek şey. Ücretsiz mi? Benim verdiğim linkten arkadaşlar bir ay ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Aksi takdirde yirmi pound diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Burada ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama normalde iki yüz poundluk olan şey e, benim verdiğim linkte herhalde bir ay boyunca ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Deneyin. Eğer bir şey olursa da bana yazarsınız yine yorumlarda arkadaşlar. Güvenli mi? Burada e, Comet Data ve güvenlik şeyi için e, sıkça sorulan sorular için de sistem yazmış. E, Comet'i bilgisayarınıza indirdikten sonra bu Comet'in tarayıcısı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi artık bu sistem şeyi değil. Şimdi bunu kullanmak istiyorsanız burada asistan bölümü var. Şunu atalım buraya. Asistan bölümüne girip mesela örnek veriyorum. Benim için uygun İngiltere'den uçak bileti bul yarın için örnek veriyorum. Şimdi ben buraya hiçbir şey yapmıyorum. Sistem benim için araştırıyor. Artık ne komutu verirseniz o sizin adınıza yapıyor. Hemen bakın saniyeler içerisinde dünya kadar sayfaya baktı. Hemen bana buldu. Bana o sayfayı örnek veriyorum. Şimdi bana buldu. Ben direkt tarayıcımda gidip açmasını sağlıyorum ve voila, karşınızda en uygun burasının olduğunu düşünüyor. Bakın tarihi koymuş ve bana diyor ki işte falanca filan. Şimdi burada önemli olan şeylerden bir tanesi, benim en çok beğendiğim özelliklerinden bir tanesi sesli komut vererek konuşma. Burada örnek veriyorum. Bunda onunla konuştuğunuz zaman bana buradan bugün de Bugün için en uygun uçak bileti tarihini bulabilir misiniz?
Şu anda
Bu şekilde de konuşarak da işlem yapabilirsiniz. Tabii ki size kalmış nasıl kullanmak istediğiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, ayrıca onları X platformundan da takip edebilirsiniz. Yeni telefonunuza indirdiğiniz özellikle de arkadaşlar yabancı dil konuşanlarla beraber ortada tutuyorsunuz. Burada gösterdiği gibi bütün dilleri farklı bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Bayağı bir geliştirdiler. Yani bence çağı değiştiren şu benim gösterdiğim şeyi doğru şekilde kullansanız, yani inşallah da kullanırsınız. Benim altı yedi saat günlük yaptığım işi otomatik olarak bütün tarayıcılar yapıyor. Örnek veriyorum, bir tanesine diyorum ki bana bir aylık X'te algoritmada en önemli güzel olacak içerikleri paylaş diyorum. O otomatik olarak sistemde benim X hesabımda bir aylık içeriğimi ben dışarıda dolaşırken yapıyor. Öteki tarayıcı açıyorum, örnek veriyorum YouTube planımı düzenle. Öteki tarayıcı açıyorum, benim bütün e-maillerimi düzenle vesaire vesaire. Siz ona ne kadar çok iş verirseniz o kadar yapar. Normalde iki yüz üç yüz kişinin yaptığı işi de sistem tarafından rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca bunu nasıl ticaretinize kullanıp hayatınızı değiştirecek boyutlarda bir şekilde kullanmak isteyen arkadaşlar varsa arkadaşlar burada yapay zeka otomasyonu var. Aklınıza gelecek bütün yapay zekaların, sırf Comet'in değil, N sekiz N ya da diğer bütün yapay zekaları nasıl ticaretinizde çalıştırabileceğinizi, neler yapabileceğinizi, ben ne yapıyorum ve nasıl işlemler uyguluyorum buradaki sistemden bakabilirsiniz. A I yapay zeka yazılımları bölümüne geldiğinizde de benim burada kullandığım yazılımlar, ayrıca sizin gibi bu işi yapmaya çalışan yüzlerce binlerce insanın katılmış olduğu ücretsiz Telegram ve Facebook gruplarımızda yer alabilir arkadaşlar. Buradan katıldıktan sonra da işlemlerinizi ya da sorularınızı sorabilirsiniz. Ve son olarak da bu sistemi bizim sizin için kurmamızı ayrıyeten istiyorsanız sevgili arkadaşlar, Okyanusi Akı Yılmaz hesabıma girin. Ücretsiz olarak gösterdiğim ve kullandığım bütün linkleri bu sistemlik buradaki dosyadan ulaşabilirsiniz. Benimle birebir olarak randevu almak ya da hesap yönetimi için ön görüşme istiyorsanız buradan, ayrıyeten de eğitim almak istiyorsanız da paranız yoksa da ücretsiz eğitimi de buradan ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki bence şu an dünyanın gelmiş olduğu en ileri seviyesindeki tarayıcı Comet'le beraberiz arkadaşlar. Sizler de yorumda düşüncelerinizi yazın. Aklınıza takılan sorular olursa da benimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.